26 Eylül 1983 doğumlu olan yıldız futbolcumuzun doğum günü takımımız izinli olduğu için dün akşam yapılan antrenmanda kutlandı. Siyah beyazlarımızın Ümraniye Nevzat Demir tesislerindeki antrenmanı öncesinde kendisi için hazırlanan doğum günü pastasını kesen Quaresma'yı takım arkadaşları tebrik etti. Doğum günü kutlamasında Beşiktaş TV'ye özel açıklamalarda bulunan Ricardo Quaresma, Stoke City maçını değerlendirdi.
E esse bom resultado é ganhar, que é isso que nós queremos.
Hepimizin bildiği gibi zor bir maç olacak. Çünkü İngiliz takımlarına karşı oynamak tabii ki kolay değil. Özellikle hem hava toplarının etkileri olsun hem güçlü takım olmaları gerçekten bizi zorlayacaktır. Ancak bizim de silahlarımız var. Biz de bu silahlarımızı kullanarak iyi bir maç çıkarmayı, iyi bir skor almayı istiyoruz. Tek amacımız bu.
É nada, sou uma pessoa que não dou valor aos anos, é mais um dia. Só fico feliz por passar com a minha família, nada mais.
Bir yaş daha yaşlandım. Tabii ki mutluyum. Özellikle ailem Türkiye'ye geldi. Bana haber vermeden sürpriz yaptılar. Bu benim için de çok güzel oldu. Ancak benim için bir gün daha geçti. Önemli bir gündü ama bir yaş daha yaşlandım. Güzel oldu.